Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Bir Demet Gül kırk Hadis isimli eserimizin otuz sekizinci hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz Sahihayn'da, yani İmam Buhari ve Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, Ebu Davud Hazretlerinin de sünenlerinde yer alan bir hadisi şerifimiz. Hadis-i şerifimizin metnini okuyalım. Üzerinde hep beraber düşünüp anlamaya çalışalım inşallah. An Ebi Hureyre'te anin Nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem kal. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den naklediliyor. Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyurdu diyor Ebu Hureyre Efendimiz. İyyâkum ve zanne. Sizin zandan sakınmanız gerekir. Zandan sakının. Fe inne zanne. Neden zandan sakınalım? Çünkü zan ekiz, ekzebul hadisi. Sözün en yalanıdır zan. Sözün en yalanıdır. Ve lâ tehassesû ve lâ tecessesû. Gizli boyutlarınızı, gizli yönlerinizi araştırmayın. Ayıp ve kusurlarınızı efendim gizlice araştırıp soruşturmayın. Ve lâ tehâsedû. Birbirinize haset etmeyin. Ve lâ tedâberû. Birbirinize sırtınızı dönmeyin. Ve lâ tebâgadû. Birbirinize öfkelenmeyin. Ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Evet, hadisi şerifimiz zandan sakınma tavsiyesi emriyle başladı. Tecessüs, tahassüs, kıskançlık, ilgisizlik, buğz etmek, efendim ve kardeşlik konuları etrafında Efendimiz Aleyhisselam bize yol gösterdiler. Şimdi zan ne demektir kardeşlerim? Zan İslam'a göre iki türlüdür. Bir suizan var, bir de hüsnü zan var. Suizan değerli kardeşlerim, bir işin olup olmadığıyla alakalı, var mı yok mu, oldu mu olmadı mı, böyle miydi şöyle miydi gibi kardeşlerimiz hakkında olumsuz düşünmemiz. Elimizde kesin bir bilgi yok. Bu kesin bilgi olmadığı halde kardeşlerimiz hakkında kötü duygular beslemek, kötü düşünceler üretmek. Hani bizde vardır böyle bazı insanlar sürekli böyle, ya bu adam benim ayağımı kaydıracak, bu adam benim hakkımda efendim kötü şeyler söylüyor, bu adam benim önümü kesecek, şöyle edecek, böyle edecek, sürekli bir kurgular içerisinde, hatta artı bir kötü niyetle ifade ederim.
Artı bir kötü niyet olarak da e, ortada herhangi bir şey olmamasına rağmen kardeşinin ayağını kaydırabilmek için kötü duygular besler. Elinde kesin delil olmaksızın efendim kurgular yapar, oyunlar kurar, e, affedersiniz ayağını kaydırmaya çalışır. Bunlar hep suizan cümlesi içerisindedir. Hüsnü zan ne demektir? Hüsnü zan da böyle elimizde kötü olduğuna dair kesin bir bilgi olmadığı sürece güzel duygular beslemek. İşte memleketimizin medarı iftiharı İhramcızade İsmail Hakkı Toprak Hazretleri her fırsatta şunu söylermiş. Kardeşlerim, biz hüsnü zanla memuruz. Suizanla işimiz olmaz. Hüsnü zanla memuruz. Şimdi herkes bir şey diyebilir, yaptığınız işi beğenmeyebilir, kötü görebilir, aleyhinizde olabilir. Ama biz kardeşimizin hiçbir zaman aleyhinde olamayız. Hani dermiş ya, bize atanlar bizdendir, bize attıranlar bizden değildir. Şimdi adam bilmiyor, tanımıyor, atabilir, beğenmeyebilir, yanlış anlamıştır. Ama bizi tanıdığı halde, böyle olmadığımızı bildiği halde bize adam arkamızdan atılmasına müsaade ediyorsa, kardeş bak bu yanlış, dedikodu yapıyoruz, bu Allah korusun suizana girer demeyeni kabul etmiyor. O bizden değil diyor. O bizden olamaz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam zan ile başladı. Böyle kurgular, kesin olmayan bilgiler üzerinden kardeşliği zedeleyecek birçok başlığı zikrettiler. Bunlar içerisinde ne vardı? Onlara geçmeden şunu söyleyelim. <coughs> Zan sözün en yalanıdır buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Sözün en yalanı. Şimdi emin değiliz biz. Böyle mi şöyle mi? E bilmiyoruz. O zaman o zanni bilgiler üzerine bir şeyler, bir hükümler e, ortaya koyarsak, ameller de bulunursa sözün en yanlışına tabi olmuş oluruz. Öyle bir şey var mı yok mu? Belki bizim gördüğümüzün tam da tersi bir şey olabilir. Hani anlatırlar ya, büyüklerden bir tanesi çok seven bir talebesine diyor ki, sen şu kapıda bekle diyor, benim bir özel görüşme yapmam lazım. O özel görüşmesine de bir kadın geliyor, bir bayan geliyor. İçeri giriyorlar, konuşuyorlar işte ne oluyorsa içeride bilmiyor kimse, kimse ne yaptıklarını. O talebesi böyle kalbinden diyor ki ya Allah Allah, bu acaba diyor yani milletin gözünden kaçıp da bir yanlış bir şey mi yapmaya çalışıyor? O da çıkınca diyor ki evladım, bu gelen kadın benim kız kardeşim diyor. Kalabalıklar içerisinde görüşme fırsatımız olmadığı için böyle özel bir görüşmemiz gerekiyordu ve ben sana güvendiğim için burayı teslim ettim. Şimdi hemen suizan besleyip böyle zina yapmıştır, zina efendim fırsatı kollamıştır dememek lazım. Bunu demek için ne, ne istiyor dinimiz bizden? Dört tane adil şahit istiyor. Ve o dört tane şahidin sözleri, cümleleri, olayı, tasvirleri hepsi aynı olacak.
Birisi şurada oldu, birisi burada oldu derse bile onlara zina iftirasından dayak attırır dinimiz. Çünkü bir insanın onuru, şerefi, Müslümanın namusu kimsenin ağzına sakız olamaz kardeşler. Evet, şimdi devamında Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki Hucurat suresindeki bir ayet-i kerimenin emrini bize hatırlattılar. Ey iman edenler, zannın çokça zannetmekten, zannın çoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Temelsiz olduğu için. Zannediyoruz yani, Türkçemize böyle geçmiş. Bunun birçoğu günahtır. Ayet-i kerimenin devamında da işte böyle gizli halleri araştırmak, tecessüs yapmak, Türkçemize casusluk diye geçmiş. Tecessüs etmek, tahassüs yapmak. Tecessüs nedir? Bir olayın iç yüzünü, gizli tarafını araştırmak demektir. Biz kimsenin gizli tarafını araştırmak gibi bir görevle görevli değiliz. Yani devletimiz araştırıyordur, soruşturuyordur. O devletin işi yapabilir ama şahıslar olarak kimsenin gizli bir tarafını araştırmak durumunda değiliz. Bir de tahassüs var. O da daha mahrem ve özel hayatı araştırmaya giriyor. Yani eşi, çocukları, ailesiyle alakalı mahrem konularıyla ilgili adam evinin en mahrem köşesine kamera koyuyor. Ses kayıt cihazı koyuyor. E böyle yapa yapa Allah korusun neredeyse devletimizi bile yıkmaya kadar gittiler değil mi? Bütün mahrem bilgilerini devletin, şahısların, sizin, bizim her tarafı dinlemiş adamlar. Her türlü mahrem bilgileri ele geçin. Bu haramdır kardeşler. Haramdır. Kimsenin özel hayatı, mahrem hayatı bizi ilgilendirmez. Bizim de mahremiyetimize birileri dokunacak olursa nasıl böyle tepki veriyoruz? Bir başkasının mahremine dokunulduğu zaman da tepki vermemiz lazım. Bu ayet-i kerimenin Hucurat Suresinin on ikinci ayet-i kerimesinin devamında işte birbirinizin kusurunu araştırmayın buyuruyor Rabbimiz. Şimdi benim kusurlarımı araştırsanız aman ya Rabbi buradan Ankara'ya kadar yol olur kusurlarımız. Şimdi kendimizle baş başa kaldığımız zaman Rabbimiz affeylesin. Biz kendimizi tanıyamayacak hale geliyoruz. Evet, toplum içinde bir hocalığımız var, hacılığımız var. İşte böyle efendi efendi yaşıyoruz ama bir de tek başımıza kaldığımız zaman Allah orada bize yardım etsin yani. Şeytan, nefis bizi perişan ediyor. E kusur aramak istiyorsanız ya kadı kızında da kusur olur. Atalar öyle demiş yani. Kadı kızıysa da kusur olur. Kusurlarınızı araştırmayın. Biriniz diğerini arkasından çekiştirmesin. Biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Ölmüş kardeşinizin etini yemekten hoşlanır mısınız? Niye bir böyle bir benzetme yapıyor Mevlamız? Şimdi burada olmayan bir kardeşimizin çekiştirmesini yapıyoruz, dedikodu yapıyoruz. E kardeşimiz burada değil ki kendine hakkı, kendi hakkını savunabilsin. Hani ölü bir insana ne derseniz deyin, kendini savunabilir mi?
E, aynı ölmüş bir kardeşimiz gibi yanımızda yok. E niye onu biz çekiştiriyoruz? Niye onu efendim e, gıybetini yaparak Allah korusun sanki ölmüş bir kardeşimizin etini yemiş duruma düşüyoruz. Başkalarının ayıplarını araştırıp ortaya dökmek, toplumdaki kişinin itibarını zedelemek, o kişinin dışlanmasına vesile olur. Bu ve bu Müslümanın bir işi değildir. Bir ayıp gördünüz mü efendim, eğer o kişiyle Rabbi arasında ise, başka kul hakkını, kamu hakkını ilgilendirmeyen bir şey ise o ayıpları örtmekle biz görevliyiz kardeşler. Kim bir müminin ayıbını dünyada örterse Allahu Teala da ahirette o müminin on tane ayıbını örter. Şimdi bizim bu kadar ayıplarımız var. Kimsenin görmesini istemediğimiz günahlarımız var. O zaman kardeşlerimizin ayıbını görüyorsak örtelim ki ahirette de Rabbimiz bizim ayıplarımızı örtsün. Bu bir ölçü. İslam dininin güzelliğine bakın ki böyle insanları rezil rüsva ederek, elimize davullar alıp efendim cadde cadde sokak sokak gezerek insanın onurunu, insanın haysiyetini, şerefini zedelemeyi bize yasaklıyor. Bu işte fıtrat dini olmasından kaynaklanıyor. Yaratılışa uygun olmasından kaynaklanıyor kardeşlerim. Bir başka Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifte dikkat çektiği başlık, haset etmeyiniz birbirinize. Şimdi haset, bu da iki türlü haset var kardeşlerim. Aslında haset nedir? Bir başka insanda gördüğümüz bir şeyin bizde de olmasını istemek. Bu temelde aslında haram ve yasak değil. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ya, la hasede fisneteyni. İki kişi hakkında haset yoktur. Ya buna haset denilmemelidir. Nedir bu iki kişi? Kimlerdir bunlar? Şimdi bir tanesini Allahu Teala ilim vermiştir. O ilmiyle insanlara hizmet ediyordur. Kendisi de o ilimle amel ediyordur. Kişi bakar, ya keşke ben de böyle bir ilim sahibi olsam, ben de insanlara böyle hizmet etsem der. Bu haset olmaz. Veya zengin birisi var, adam Cenab-ı Hakk'ın yolunda infak ediyor. E biz de imreniyoruz bir nevi ona. Diyoruz ki ya Rabbi keşke benim de böyle helalinden çok malım olsaydı da ben de senin yolunda infak etseydim. Bu haset değil. Yasaklanan haset nedir? O kardeşimizin elindeki nimetin gitmesini istiyorsa, yani onda zenginlik olmasın, ilim onda olmasın, sadece bana gelsin. Orada nefis ve benlik devreye giriyor ya. Ve o kardeşimizin elindeki malı, ilmi, güzel ahlakı, itibarı, bunun gitmesi için hile ve tuzaklar, desiseler, bir takım oyunlar yapıyorsa, işte Efendimiz Aleyhisselam Bunları boşuna, bunları hayatınızda takip etmeyin. Böyle hasetliklerden uzak durun. Hakikaten kardeşlerim, insan hani tecrübeyle de biliyoruz ki ya falancanın malı, falancanın bilmem nesi, konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. E bir müddet sonra şöyle bir kendimizi yokluyoruz. Diyoruz ki ya sanki biz bu adamın elinden bu nimetler gitsin istiyormuşuz gibi. E şimdi bu kötülük bizi ne yapıyor? Kalbimizi meşgul ediyor. Gönlümüzü kaplıyor. Namazda bunu düşünüyoruz, tesbihatta bunu düşünüyoruz, yolda yürürken bizi meşgul ediyor. Halbuki bizim Rabbimizle meşgul olmak, onunla her an beraber olmak gibi bir ulvi bir gayemiz var. Neden bu ulvi gayeyi bırakalım da süfli bir takım duygular içerisine girelim? Sonra o ayak kaydırma oyunları, işte dedikodular, iftiralar hepsi ardı arkasına gelmeye başlıyor. O zaman da bir kaos, bir kargaşa, karşılıklı bir çekişme tabiri caizse toplumsal bir huzursuzluğa dönüşüyor kardeşlerim. Yine hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam birbirinize sırt dönmeyin. وَلَا تَدَابَرُوا. Birbirinize soğumayın demek aslında. Birbirinize sırt dönmeyin. E şimdi Allah için konuşalım. Rabbimizin rızası için ifade edelim. Kardeşlerim, anne babalarımızla sırtlarımızı dönüyor muyuz, dönmüyor muyuz? Evlatlarımızla bir soğuma, öyle sırt dönme, yani destek olma anlamında değil de onlar bir başka efendim duygu ve dünyadalar, biz başka duygu ve dünyadayız. Komşularımıza sırtlarımızı dönüyoruz. Ya yine de milletimizden, Cenab-ı Hak sizlerden ebeden daimen razı olsun. Dünyanın neresinde dört bir yanında mağdur ve mazlum Müslümanlar, insanlar varsa bu aziz millet ekmeğini bölüyor, yiyeceğinden giyeceğinden fedakarlık yapıyor, bir şekilde onlara yardımcı oluyor. Bu çok güzel bir şey. Ama basit meselelerde bazen böyle hani derler ya, denizleri aşıyoruz, göletlerde boğuluyoruz mesela. Bunu zaman zaman örnek olarak veriyorum. E şimdi bir evde baba rahmetli oluyor, anne rahmetli oluyor, evlat rahmetli oluyor, bir miras meselesi gündeme geliyor. Ondan sonra seyredin siz şimdi evdeki kavgayı. Cümleler bakın şu cümlelere dönüşüyor. Ölürsem cenazeme gelme, ölürsem cenazene gelmem. Ne için? Ya beş metre on metre bir toprak için, daire için. Vay sen kuzeydekini aldın, vay güneydekini bilmem şöyle ettin. İşte dükkanın iyisini sen aldın, parasını şöyle ettin filan filan yani. E peki bu cesaret nereden geliyor yani? Cenazemize gelme. Ya orada bir Fatiha'ya muhtaç haldeyiz. Bir güzel söze muhtaç haldeyiz. Bu cesaret nereden geliyor? İşte o sırt dönmeler var ya, birbirimizin aleyhinde olmalar Allah korusun. Kişisel olarak da İslam devletleri arasında da gerçekten bir birlik ve beraberlik olsa kardeşlerim. Bugün Gazze'de böyle azgınlaşan, böyle taşkınlaşan, Yani affedersiniz hayvanlara bile layık görülmeyecek muameleleri orada Müslüman kardeşlerimize reva gören bu azgın ve taşkın Beni İsrail bu kadar cesaret edebilir mi? Biz birbirimizle bir araya gelemiyoruz. Hani bir eleştiri olarak kabul edin, biz de içindeyiz onun. Efendim bir yere misafirliğe gidiyoruz. Sanki kimsenin evinde televizyon yokmuş gibi oturuyoruz, televizyon izliyoruz. Ya şu televizyonu bir kapat arkadaş, yani bizi birbirimize düşürmesin bu. Siyasete giriyoruz, birbirimize düşüyoruz. Ticarete giriyoruz, birbirimize düşüyoruz. Namaza geliyoruz bak, bazen camide bile birbirimize düştüğümüz oluyor. Ya hacı abi şurası boş diyoruz, adam bize kızıyor. Ya ne diyelim yani, bir hoca efendi olarak herhalde boşluğu dolduralım diyeceğiz. Cep telefonumuzu kapatalım diyeceğiz. Bazen korkuyoruz. Hoca efendi işine bak, işine bak diyor. Ya benim daha önemli ne işim var işte, huzurlu bir namaz kılmak istiyoruz. Ne olur yani. Şimdi bir de buğz meselesi var. Efendimiz Aleyhisselam düşmanlık beslemek, kin duymak, nefret etmek, bunları içerisine alan buğzu da bize yasaklıyor. Müslüman Müslümana buğz edemez. Yani kızdınız, bizimki bir saman, saman alevi gibi olmalı. Kızdık geçti, tamam. Ve kızmamız da Allah için kızacağız, Allah için seveceğiz. Celle Celaluhu. El hubbu lillah vel buğzu lillah. Son bir ölçüyle bitireyim. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifin sonunda kunu ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. O kardeşliğin ölçüsünü işte bu saydığımız başlıklara riayet ederek gerçekleştireceğiz. Sevdiğimizi ölçülü seveceğiz. Kızdığımız insanlar varsa ölçülü kızacağız. Buğz ettiğimiz zaman da ölçümüz olacak. Allah için kızmayı, Allah için sevmeyi alışkanlık haline getireceğiz. Ve inşallah dünyada gerçekleştireceğimiz bu kardeşliğimiz ahirette ebedi bir kardeşliğe dönüşecek. Cenab-ı Hak hepinizden, hepimizden razı olsun. Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizi içerisinde bulundukları zor durumlardan bir an önce kurtarsın. Yüce Rabbimiz bizleri de onların kurtuluşlarına, maddi manevi kurtuluşlarına vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.